Şimdi Türkiye'deki kanunlarda biliyorsunuz yirmi otuz beş yaşındaki altındaki kadınlarda ilk iki denemede bir embriyo transfer ediliyor. Evet. İki denemede gebe kalmazsa ya da kadının yaşı otuz beş yaşının üstündeyse iki embriyo transfer edilebiliyor. Şimdi zayıf yanıt veren hastalar bazen bir yumurta çıkartırlar, bazen üç yumurta çıkartırlar, bazen beş yumurta çıkartırlar ama hep az çıkartırlar. Şimdi biz eğer diyelim ki şansımız yaver gitti, üç yumurta büyüdü, topladık, çok şanslıydık, yumurtaların üçü de güzel çıktı, mikroenjeksiyon yaptık, yine çok şanslıydık, üçü de döllendi ve üçünden de güzel bir embriyo gelişti. O zaman bizim havuz yapmamıza gerek yok. Çünkü içeriye on tane bebek neticede koymayacağız. iki tane koyacağız, bir tane koyacağız. O zaman elimizdeki embriyoların güzel olanlarını içeriye koyarız. Gebelik gelmezse devam ederiz.